ko for fun Genesis sunucusundan herkese merhabalar arkadaşlar. yüz adet Silver Gem e, kıracağız bugün. Bakalım e, ne drop alacağız? Yani unique drop alabilecek miyiz? E, Üzerimizde yüz adet Silver Gem var. Bu e, C R etkinliklerinden biriktirdiğimiz. Dropları e, gösterecek olursak droplar şu şekilde. Unique itemler yüzde sıfır nokta sıfır altı gibi çok düşük bir oranla atmakta. Onun haricinde, e, artı üç olarak high class itemler atmakta. Hedefimiz güzel bir unique takı almak. High class unique itemler içerisinde, e, alabileceğimiz, e, en iyi item de Dryad Shield. Tabii ki de yani hedefimiz şöyle güzel unique bir takı almak. Lego olur, Sos olur, Heros olur, e, Kok olur, L K P olur. Ya bunlardan herhangi birinden bir tane alabilirsek bizim için çok iyi olacak. Şu an Silver Gem'in, e, sel pazarda satış fiyatı ortalama iki M sekiz yüz K gibi, e, bir fiyatı var. Bu tabi ortalama bir fiyat. E, yer yer üç M'e, üç buçuk M'e kadar da çıkabiliyor. Ben yüz adet kırdıracağım. Ha, çok düşük bir ihtimal de olsa unique alma şansımız var. Hemen başlayalım kırdırmaya. Hepsini tek tek kıracağım. Umarım bir unique item alabilirim.
İlk on beşten unique herhangi bir drop alamadık. Bakalım yirmiden bir şeyler alabilir miyiz? Oran çok düşük bir, e, oran. Gerçekten şans faktörünün burada çok önemi var. yüzde sıfır sıfır altı gibi bir oranı var. Tüm unique itemlerin. İlk çantamızda unique alamadık. Bunları seriden N P C'ye satacağım. Bunları aslında, e, Narki'den kırabiliyoruz. Tüm shell'leri ve high class itemleri. H E P A materyalleri atıyor. Ama benim çok bir vaktim yok, e, kırdırmak için. E, ben direkt unique harici N P C'ye satacağım çıkanları. İşime yaramayacak olan eğer çıkarsa unique itemleri, e, kıracağım. Spellstone için. Daha önce de okçu oynuyorduk. E, okçuyu, yani okçu karakterimin yan karakteri olarak Warrior kastım. Şu an Warrior job'una geçtim. Biraz da Warrior oynamayı düşünüyorum. Ufak ufak karakterimi diziyorum. Birkaç parça bir şeyler yaptık. Drop alırsak gene karakterimize item eklemeye devam edeceğiz. İkinci çantadan da gene unique alamadık. Seriden satalım. Dediğim gibi oran düşük. Çok büyük bir şans faktörü lazım. Hani ilk elli dört taneden hiç drop alamadık. Son kırk dört adet gemimiz kaldı.
Son otuz beş. Bir beş tane toplu kıracağım. beş adet. Bir iki tane kıracağım. Totem yapıyorum. Birkaç tane daha tek tek kıralım. Üçüncü çantamızdan da e, unique item drop'u alamadık. Tekrardan seriden satalım. Ya, şans işi gerçekten, yani oran çok düşük olduğu için sunucunun ilk günlerinde e, L K P almıştım iki adetten. Son beş adet silver gemimiz kaldı. Şöyle bir totem yapacağım. yüz adet e, kırdırdık. Herhangi bir e, maalesef unique item drop'u alamadık. Sağlık olsun. E, dediğim gibi şans oranı gerçekten çok düşüktü. yüzde sıfır nokta sıfır altı gibi bir oranı var. Yapacak bir şey yok. E, dediğim gibi sağlık olsun. Herhangi bir e, item, unique item drop'u alamadık. Yani gönül isterdi ki bir Lego, bir sos drop'u alalım ama olmadı.
Bir drop alamadık. Şu an için sunucuda e, en iyi drop atan box Blessed Box. E, bugün itibariyle e, C R eventlarına Event Box da eklendi. Şu an için en iyi drop oranına sahip olan box dediğim gibi Blessed Box. Bu gemlerde e, biraz drop oranları düşük. Bu da yani sunucunun çok düşük bir oranda da olsa şansımızı denedik. Dediğim gibi herhangi bir unique item alamadık. İzlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.